Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sabahsa hayırlı sabahlar, öğlense hayırlı öğlenler, akşamsa hayırlı akşamlar, gece ise hayırlı geceler. Evet, videoma hoş geldiniz. Hangi zamanda izliyorsanız onun hayırlısı inşallah. Arkadaşlar öncelikle bu videoyu büyük ihtimal bayramın birinci günü izliyorsunuz. Zaten bu gece bayramın birinci gününe bağlayan gece. Şu anda gece çekiyorum videoyu. Hepinizin bayramı, Ramazan bayramı mübarek olsun. Bir Ramazan'ı daha arkamızda bıraktık. Oruçlarımızı tuttuk. Allah kabul etsin inşallah. Videomuzun konusu General Mobile gm 20 Pro arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi burada General Mobile gm 20 Pro. Arkadaşlar görüntü kalitesi diğer videolara nazaran biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın, ya da ses kalitesi. Çünkü şu anda kamera olarak GM8'i kullanıyorum. Daha önceden GM20 Pro'yu kullanıyordum. Artık tanıtma zamanı geldi arkadaşlar bu telefonu. Arkadaşlar telefon Android 10'la bize geliyor. 48 megapiksel kamerası var ama 108 megapiksel yazılımla kamera desteği var. İşlemcisi MediaTek Helio P70 arkadaşlar. 2.1 GHz, 6 GB RAM ve 128 GB hafızayla bizlere sunulmuş. 4050 mAh bataryası var. Bilgileri hepsini aklımda tutamadığım için telefonun kutusunun arkasından okuyorum, kusura bakmayın. Parmak izi okuyucusu ve yüz algılama özelliği de var. Arkadaşlar kutu içeriğinden bir adet telefon. Şöyle görüyorsunuz, mavi rengi zaten. Bir adet telefon. Bir adet de şöyle şeffaf jelatin bir telefon kabı çıkıyor. Normal. Bütün GM'lerde olan klasik. Kutuda zaten normal General Mobile klasik kutusu. Şarjını göstereyim hemen ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasik GM şarj adaptörü. Görüyorsunuz. Klasik GM şarj adaptörü. GM8'de falan da var bu. Kaç mahmış? Kaç wattmış daha doğrusu.
5 wattmış. 5 watt 2 ampermiş arkadaşlar. Bu şarj kafası kellesinin şarj etmesi. Kablosunda herhangi bir GM yazısı yok. Benim aldığım yerden de kaynaklı olarak bilmiyorum. Type-C arkadaşlar. Yeni telefonların hepsinde artık Type-C. Eski Android'leri geride bıraktık. Eski Android girişlerini. Micro SD mi ne deniliyor ona bilmiyorum da. Kafa karışıklığı olmasın. Kutuyu açalım. Zaten telefon burada ama olsun, kutuyu açalım. Kutu içeriği bildiğimiz normal General Mobile kutu içeriği. Böyle bir şey var. Bunun arkasında bir şey yok. Kulaklığı da bildiğimiz General Mobile kulaklıklarından değil. Yine benim aldığım yerden kaynaklanıyor olabilir. Kulaklığı çok dandik, 10 liralık bir kulaklık geldi. Yapıştırmıştım. Görüyorsunuz. Yani bu kadar. Kutu içeriğinden başka bir şey yok. Bir de kulaklık çıkıyor ama şu an kulaklığı kaybettim neredeyse. Kusura bakmayın, gösteremiyorum. Arkadaşlar bu videoda 3 farklı oyun testi olacak. O yüzden video biraz uzun olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Call of Duty Mobile, Wild Rift ve PUBG Mobile Lite olacak bu videodaki testimiz. Daha farklı oyunlarda bir performans testi gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Realme 7 telefonuna bayağı bir ilgi duyuldu. Şu an 1000 izlenmeye geçti. O yüzden elimde bu telefon varken bunun da videosunu çekmek istedim. Sizlerle beraber bilgilerimi, deneyimlerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Telefona geçecek olursak, telefonun tasarımı güzel. Fakat tek tasarımında eksi yön bulduğum yönlerden birisi hoparlörünün bu tarafta olması. Yani normalde oyun oynarken şöyle gelir telefon. Gördüğünüz gibi şöyle elimi koyduğumda hoparlör kısmını kapatmış oluyoruz. O yüzden bu durumda telefonu ters kullanmamız gerekiyor. Şöyle hoparlör tarafının kapanmaması için. O yüzden bu yönden bir eksisi var. Şu ana kadar başka tasarımıyla ilgili bir sorun yaşamadım. Bir tek o konuda bir sorunu var. Bir de telefonun şöyle bir özelliği var. Bilmem ne kadar şey yaparsınız, takarsınız kafayı bilmiyorum. Şöyle telefonu açtığımızda, ekran kilidini açtığımızda sürekli farklı resimler geliyor böyle.
Tabii bunun ne kadar telefon almanızda etkisi olur bilmem yani. Sadece bildiğim için göstermek istedim. Arkadaşlar telefon özelliklerine gelelim şuradan. Bir de buradan bakalım özelliklerine. 720p'ye düşürelim hadi. Telefon çünkü orta düzeyde bir telefon. Ha, burada telefonun fiyatını söylemeyi unuttum. Telefonun fiyatı 2050, 2100, 2200 arasında gidip geliyor. Zorlarsanız 2050 liraya bulabilirsiniz. Telefonun kendi içinden ekran kaydedici özelliği var fakat kendi içindeki ekran kaydı iç sesleri almıyor. Telefonun iç seslerini almıyor. Fakat bu bütün Android 10'larda kullanılabilen bir özellik var. Telefonun iç sesini alıyor. Alma özelliği var. Yeni geldi Android 10'larda. Bu özelliği kendi telefon içindeki ekran kaydediciyi kullanamıyor. O yüzden başka bir takım programlar indirmeniz gerekiyor video kaydedici olarak. Kulaklığımızı da takalım. Ekran kaydı alarak test etmeye başlayalım arkadaşlar. Kaydı alacağız. Bunu göz önünde bulundurarak performansı bakın lütfen. Evet, şu anda ekran kaydını başlattım. Hemen bir oyuna girelim arkadaşlar. Tabii ki dereceli girmeyeceğiz. Aram gelmiş. Normal girelim biz bir tane. Şu anda Wi-Fi'ye bağlıyız. Evet. Oyun bul diyerekten. Abi ben bunları biliyorum zaten ya.
Simetrik tarafındasın.
Oynadık daha önce.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Evet arkadaşlar. Bu oyunumuz şu anda başlamış bulunmakta.
Ateş edelim artık.
Şu anda 30 FPS sabit alıyoruz arkadaşlar.
Minyonlar harekete geçti.
Evet, yanıma su aldı arkadaş. Çok güzel. Şu anda 30 FPS'te gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda hiçbir kasma ben görmedim.
Hepsini az önce planladım.
Evet.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Biraz ping var. Wi-Fi'ye biraz uzağım. Ping'den dolayı performans kaybıymış gibi gözükebilir. O yüzden kusura bakmayın.
Ben onun benim. Laflarımı anla.
Evet. Birazcık oynayalım şöyle.
Edgar doldurmadı. Ben doldurdum.
Sonradan 60 FPS'e de geçeceğim, merak etmeyin.
Evet vereyim. Raporum bile var.
Bunları seven kaçsın. Silahımı silahla mı doldursam?
Rakip görünmüyor. Son nefesini verdin. Rakip katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Evet deliyim. Şoförüm bile var.
Ejder ortaya çıktı.
Acaba silahımı silahla mı doldursam? Umursamaya çalışıyorum ama yok olmuyor.
Tehlike kule saldırı altında.
Üçe kadar sayacağım.
Geliyorum.
3. Hepsini az önce planladım.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Aa,
Son nefesini verdin.
Capture the flag.
Target's in sight. I'm hurt. Need backup. Tango down.
Enemy took our flag.
Reloading. Grenade out. Changing mag. Reloading.
Our flag dropped. Our flag returned. Enemy took our flag. Our flag dropped. Enemy took our flag. Enemy's flag returned. Our flag dropped. Our flag returned.
Down. Need backup now. Target down.
Hunter killer drone on standby.
Target.
We have the enemy's flag. Ready to jam enemy UAV.
Target's in sight. Enemy down.
Predator missile awaiting orders. Enemy's flag captured. We have the enemy's flag. Enemy took our flag.
Need backup. Tango down.
Our flag dropped. Our flag returned.
Tango down. Enemy contact. I'm hurt.
Enemy's flag dropped. Our UAV is up. Good work. Predator missile inbound. Our flag has been taken.
Reloading. I'm hurt. Enemy down. Reloading. Target's in sight. Boom. Headshot.
Hunter killer drone ready for deployment.
Reloading.
We have the enemy's flag. Ready to jam enemy UAV. Hunter killer drone deployed. Predator missile on standby.
Target down. Tango down.
Enemy's flag captured.
Contact with enemy.
We have the enemy's flag. Hunter killer drone on standby. We've taken the lead.
Need backup. Enemy in sight.
Friendly hunter killer drone deployed. We have the enemy's flag.
Need backup.
Ready to jam enemy UAV. Predator missile on standby.
Enemy's flag dropped. Enemy's flag returned. We have the enemy's flag. Counter UAV is up. Good work.
Tango down!
Enemy's flag captured. We've taken the lead.
Contact with enemy. Need backup.
Just another day.
Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy down!
Evet arkadaşlar, oyun testlerinde izlediğiniz, gördüğünüz. Saat gecenin 3'ü 20 geçiyor. Gece 3'ü 20 geçiyor. Bayağı uğraştım bu işi, oyunları çekebilmek için. Hepsine birer el atmak bayağı uzun sürdü. O yüzden emeğime karşılık like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. Büyük ihtimalle zaten sabahleyin izliyorsunuz bunu. O yüzden hayırlı bayramlar. Telefonu test ettik, gördük. Sormak istediğiniz sorularınız olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Çekinmeden yazın. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum zaten. Arkadaşlar, telefonda anlamadığım bir şekilde artık bana mı uymuyor artık anlamadım da böyle PUBG oynarken şey oluyor. Dört parmak oynayamıyorum arkadaşlar. Böyle nişana basılı tutarken ateşe basılı tutamıyorum. Nişan sürekli kapanıp açılıyor. Videoda görürsünüz büyük ihtimal.
Enemy!
Galiba elim ekrana değiyor. Çünkü gördüğünüz gibi çentiksiz ekran olduğu için ben de böyle telefonlara alışık değilim. Çentiksiz ekran olduğu için oynayamıyorum büyük ihtimal. Bir de sürekli elim titriyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, benim elim mi titriyor acaba, anlamadım ama. Bilmiyorum arkadaşlar, işte Wild Rift testi, Call of Duty Mobile testi ve de PUBG Lite testi yaptık. Eğer daha fazla oyunların testini görmek istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kamera testini yapmadım zaten, zibilyon tane video var, onlardan bakabilirsiniz. Zaten 48 megapiksel kamera zaten. Daha önceki videolarımda da kullanmıştım, bakabilirsiniz. Bu videodan iki video önceki videomda General Mobile'in kamerasını kullandım. O videoları da ziyaret ederek kamerasını, performansını görebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz, işinize yaradıysa, sevdiyseniz videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Bizlere de destek olmak için zaten abone olmak falan bedava. Lütfen abone olun, like atın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.